TRA Bilişim finans teknolojileri üzerine uzmanlaşmış, Türkiye'de birçok müşterisi olan, Avrupa ve Asya'da keza müşterileri ve çözüm ortakları olan bir bilişim firması. Kripto para ve blockchain teknolojisinin finans sektörüne olan etkisini erken fark eden bir firmayız. Bu konuda çeşitli ürünlerimiz ve müşterilerimiz mevcut. Ekibimiz amatör ruhunu korumaya çalışan, yaş ortalaması 25, oldukça genç, dinamik profesyonellerden oluşuyor. Şimdi öncelikle biz güvenlik, ondan sonra performans, sunucu barındırma maliyetleri gibi konuları çözmek için cloud çözümlerine yöneldik. Bu çözüm arayışımız içerisinde görüştüğümüz firmalar arasından Google bizzat kendileri referans oldular Global IT firmasına. Bu şekilde tanışmış olduk Global IT ile. Cloud çözümleri arayışımızda ilk andan itibaren açık iletişim, çözüm odaklı yaklaşımları Global IT ile çalışma kararımızı oldukça etkiledi. Aynı dili konuşmaya başladık. Bu zaman içerisinde iyice bizi şirketleri bir araya getirdi ve bu şekilde çalışmaya karar verdik Global IT ile. İlk olarak yaptığımız Compute Engine üzerine sunucularımızı taşımak oldu. Tümleşik güvenlikle birlikte sunucularımızın yönetimimizi Compute Engine üzerinden yapmaya başladık. Sonrasında yazılım dağıtımı için bir teknoloji arayışı içerisindeyken Global IT'den bize Kubernetes önerisi geldi. Kubernetes Engine kullanmaya başladık. Bu Kubernetes Engine'i kullanmamız bizim şirketimizde köklü teknolojik değişikliklere sebep oldu. Bu anlamda yazılım geliştirirken mimari yaklaşımımızı mikroservis mimarisine yönlendirdik. .NET Framework iskeletini .NET Core Framework iskeletiyle değiştirdik. Yine Kubernetes sayesinde Docker bizim sürekli kullandığımız araçlardan biri haline geldi. Bu şekilde ölçeklendirilebilir uygulamalar ayağa kaldırabilmiş olduk. Kubernetes deneyimi uygulama geliştirme yaklaşımımızda kökten değişiklikleri yapmamızda çok faydalı oldu. Bu aşamadan sonra serverless teknolojilerle ilgilenmeye başladık. Bu arayış içerisinde Cloud Run çözümü dikkatimizi çekti ve bu konuda çalışmaya başladık. Şu an itibariyle uygulamalarımızı Cloud Run üzerinde, serverless bir mimari üzerinde ayağa kaldırıyoruz. Cloud Run'ın şöyle bir faydası var. Serverless bir mimarisi olduğu için kullandıkça size bir ödeme charge ediliyor. Yani uygulamanın henüz ne ölçekte olduğunu anlayamadığınız durumlarda çok düşük maliyetlerle uygulamanızı hayata geçirebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir faydası bana kalırsa.
Kendileri bizim yapımıza hakim olduktan sonra cloud üzerinde hangi hizmetlerin bizim sorunlarımızı çözebileceği, bize ne gibi avantajlar sağlayabilecekleri konusunda geri bildirimler aldık kendilerinden. Ve bu geri bildirimleri uyguladıkça gerçekten de bizim sorunlarımızı bizden önce tespit edebildiklerini fark ettik. Şu anda müşterimiz tarafından kullanılan uygulamalarımızın tamamını bu sene içerisinde Cloud Run üzerinde çalışacak hale getirmeye çalışıyoruz. Öncelikli hedefimiz bu sene içerisinde o. Mikroservis mimarisine yönelim başladı Kubernetes ile beraber. Aynı şekilde serverless teknolojiye geçtiğimizde yine bu uygulama bağımlılıklarından kurtulmuş olduk. Daha esnek ve dinamik uygulamalar geliştirebiliyoruz bu sayede. Güvenlikle ilgili bütün tereddütlerimiz ortadan kalktı cloud hizmetine geçmemizle birlikte. Maliyetlerimize ciddi avantajlar elde ettik. Global IT ile 3 yıla yakın bir çözüm ortaklığımız var ve çalışmaya devam ediyoruz kendileriyle. İlerleyen dönemlerde de daha fazla cloud hizmetinden faydalanmak istiyoruz.